Oyuncu Farah Zeynep Abdullah, bazı magazin sitelerinde ve gazetelerinde kilo aldığı yönünde yapılan haberleri tiye aldı. Abdullah, “Sıkılmadınız mı insanların orasından burasından konuşmaktan,” dedi. Bergen filminde başrol oynamaya hazırlanan güzel oyuncu Farah Zeynep Abdullah ve diğer oyuncular okuma provasında buluştu. Güzel oyuncunun kilo aldığı dikkatlerden kaçmadı. Takipçileri tarafından bu yönde yapılan yorumlar ise Farah Zeynep Abdullah'ın tepkisine neden oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel oyuncu, Instagram'ın hikaye bölümünden filtreli videolarla haberleri tiye aldı.
Bugün çok önemli bir haber okudum. Bunu hepinizle paylaşmak istiyorum. Hani duymayanlar da duysun. Bütün dünya için de önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye gündemi için özellikle. Farah kilo almış. Farah kilolarıyla şok etti. Farah sen ne yaptın? Gibi başlıklar gerçekten feci bir durum olduğunu gösteriyor.